He? Ya. Karşıdan çekiyor. Vallahi bütün insanlar dışarıda, sokaklarda, işte evlere giremiyor kimse. Bütün evler bomboş. Bütün, hiç kimse evine giremiyor. Bizim bulunduğumuz yerde. Bütün evler bomboş. Hepsi de. Gördüğünüz gibi. Ha, işte böyle. Evet. Depremi yaşadık ama tam yaşadık. <laughs> Yani ne yapalım? Evlere girilmiyor. Sarsıntı devam ediyor. Perişanlık. Yüzümüz gülüyor ama içimiz... Ay tamam. Hadi. Hoşça kal. Dünyanın en büyük depremiymiş. Ne yapalım? Bize nasip oldu. <laughs> Dünyanın en büyük depremi bize nasip oldu diyorum. Ya insanlar hep sokaklarda. Hep ateşin başına böyle oturuyorlar. Hep sokaklarda insanlar. Hep kardeşlerim. Allah yardımcımız olsun. Bak işte biri girmiş eve. Evet. Ne yapsın?